Herkese merhaba. Simyacı Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere nefis bayram sofrasına yakışacak harika bir tatlı yapacağım. Gül tatlısı tarifi. Ramazan'ın bu son günlerine yaklaşırken öncesinde şerbetini kaynatacağım. 3,5 su bardağı şeker, 4,5 su bardağı su. Şöyle limonunu, çeyrek limon sıktım. Önce şerbetini koyacağım, ateşe kaynasın, kaynatıp soğutacağım. Sonra diğer malzemelere geçip tatlının yapımını anlatacağım sizlere. Evet, şerbetimiz kaynarken bu arada ben söylemeyi unuttum. Bademli gül tatlısı. Şöyle bir su bardağı toz bademim var. Karıştıracağım. Öncelikle yarım paket margarin veya tereyağı, nasıl istiyorsanız. Bir tane yumurta, yarım su bardağı yoğurt, bir çay bardağı sıvı yağ, böyle hafif kıtırlık vermesi açısından 2 yemek kaşığı sirke ve 4 su bardağı unum var. Unu siz kendi ölçünüze göre ayarlayabilirsiniz. Bazen daha az, bazen daha çok konabiliyor. Şimdi öncelikle biraz un karıştıracağım. Bademimi de yavaş yavaş şöyle un koymaya devam edeceğim. Bu arada bir paket vanilya, bir tatlı kaşığına yakın karbonat. Karbonat koymamın sebebi tadını ben daha çok seviyorum. Rengini, bir de hamurun rengini çok güzel sarartıyor. İsterseniz kabartma tozu da kullanabilirsiniz. Ununu azar azar, yavaş yavaş, kontrollü bir şekilde. Şöyle yarım su bardağı kadar daha un ekledim. 4,5, toplamda 4,5 su bardağı koydum bu ölçüye. Şimdi ikiye böleceğim ve merdane ile açacağım. Dilerseniz altına ben biraz un serpeceğim. Çok kalın olmayacak şekilde, çok da ince olmayacak. Ben göstereceğim size birazdan.
Şimdi şöyle bir çay bardağıyla, dilerseniz su bardağıyla, çok basit, çok da güzel bir tatlı. Tadı, şekli, lezzeti harika bir tatlı oluyor. Şimdi ben size şeklini göstereceğim. Dilerseniz 3, dilerseniz 4. Şöyle. Bakın şöyle bu şekilde. Bir tane daha yapayım. Bakın şöyle. Ben bunları yapmaya devam edeceğim. Bu arada aradaki hamurları toplayacağım. Bunları tekrar yeniden açacağım. Evet, tatlım hazır. Bu şekilde bakın. Çok güzel güllerim oldu. Arada burada da süsleyeceğim toz bademlerim var. Şimdi fırını ısıttım 180 derecede. Üzeri hafif kızarana kadar pişireceğim. Çünkü bu çok kızarmayacak. Üzerine yumurta falan sürülmediği için çok kızarmayacak. Hafif pembeleşecek. Şerbetimi kaynattım, soğumaya bıraktım. Şimdi tatlımı fırına veriyorum. Misler gibi tatlılarım, gül tatlım hazır. Şimdi üzerine tatlılar sıcak. Şerbetimi soğutmuştum. Soğuk bir şekilde şöyle hepsinin üzerine gezdirerek borcama aldım bu sefer bu arada. Şöyle sıkışık vaziyette şiresini daha iyi çekecek. Herkese hayırlı Ramazanlar, hayırlı bayramlar. Güzel sofralarınız olsun inşallah. Bu şekilde çekecek şerbetini.
Burada şöyle ben toz bademle süsleyeceğim. Siz Hindistan ceviziyle, Antep fıstığıyla neyle isterseniz süsleyebilirsiniz. Şöyle birkaç tane göstereyim servis ederken. Sunu süsleyeceğim çünkü. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Herkese hayırlı Ramazanlar, hayırlı bayramlar tekrar.